Yok yok, yan değil abi. Orman şeyin içinde gördün değil mi? Götü bize doğru. Atmayacaksın. Yan olacak yan.
Şaşırdık.
Daha da. O dönecek şimdi. Yan döndü mü atacaksın. Yukarı doğru dönecek o, sola doğru dönecek. Kan döndü bak. Şimdi. Bravo be. Kurtar be.
Vallahi Talip abiyle konuşmuştuk. Bayağıdır konuşuyorduk. Ee, bugüne nasip oldu. Sağ olsun ve bizi Allah'ın unuttuğu yere getirdi. Rodop Dağları'na. Şamo avındayız. Ee, birkaç tane şamo gördük. Bir tane, birkaç tane dişi gördük. Bir tane erkek gördük. Fakat pozisyon vermedi. Neyse ondan sonra iki tane daha çıktı karşımıza. En son dedik ki atsak atmasak, dört yüz metredeydi hayvan. Atsak atmasak diye bir düşündük müşündük falan ama dedim ki atayım.
Ondan sonra atışımızı yaptık. Hayvan düştü. Herkese rast gelsin. Teşekkürler Talip.
Teşekkürler sana da güzel atışı için tebrik ederiz kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Diğer avlarında da rastgele.
E, hepimize hepimize bütün avcılara rast gelsin.